Kral Tahtından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Arkadaşlar, bugün sizinle yepyeni video arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz arkadaşlar. P U B G Mobile'de e, şu an düşündüm. Keskin nişancı oynayalım. E, mükemmel bir maç falan oynar diye düşündüm. Keskin nişancı güzel vuruşlar falan atarız diye düşündüm. İnşallah doğrudur ve arkadaşlar bu videoya biraz yani kırk like gelirse, kırk like fazla değil, kırk like gelirse arkadaşlar hesabımı tanıtacağım. Hesabımı şöyle ufaktan görüyorsunuz. Hatta profilden de bakabiliriz. Ufaktan görüyorsunuz. Ee, gösterme fazla gerek yok. Ee, gördüğünüz gibi hesabım böyle biraz çok azıcık dolacak. Çok azıcık dolacak. Yani merak ettiyseniz de zaten like atıp bunu görebilirim yani. Neyse, fazla uzatmadan keskin dolacağız ama şu arada abone olun arkadaşlar. Abonemiz düşüyor biliyorum, video çekmiyorum ama yapacak bir şeyim yok. Hadi bakalım. Bu arada bu sezon rank kasmıyorum. Normalde her sezon aralıksız rank kasarım. Ee, çünkü rank kasmaya gerek duyuyorum. Fakat bu sezon rank kasmıyorum. Ee, çünkü canım istemiyor. Ama Elmas Ligi'nde bırakacağım kesin. Çünkü en azından gümüş parçacığımızı fazla alalım. Bu arada uzun zamandır video atmadıydım. Herkes bana canlı yayın mı yapıyorsun falan filan diye sormuş. Arkadaşlar canlı yayında yapmıyorum. Çünkü canlı yayında ban yedim. Ve şu tümeni bir kapatalım be. Ee, güzel bir maç olsun diyelim. Ve şu, nereye atlasak, nereye atlasak. Hmm. Direkt ben şuraya atlama taraftarıyım. Aynen. Kimse atlamasın arkadaşlar. A V M falan çıkarsa da gerçekten muazzam olur yani. Muazzam olmaz mı ya? Bir düşünsene A V M falan oluyor. altı x sekiz x. Mükemmel mükemmel. Size, size güzel bir vuruşlar yapmayı denerim. Burada tabanca çekmek biraz sıkıntı. Çünkü tabanca çekin, ben çekmeyi pek sevmiyorum. Şu an gelen var mı? Yok gibi. Aynen yok gibi. Ee, A V M çıkarırsa çok mutlu olurum.
Çünkü A V M'yi çok seviyorum. M yirmi dört de çok seviyorum. Derken M yirmi dört bulmamız da bir ayrı şanslı olmamızı bir hissettirdi bana. Şuradan hemen abi mermimizi değiştirelim. Mükemmel. E, biz buna korona diyoruz e, arkadaşlarla bu silah. Ama ismini de okuyamıyorum. Nagat diye okuyorum ama. Evet, şurada da yedi altmış ikileri alalım. Bir A V M çıkarsa tabii ki de daha mutlu olacağım ama e, bakacağız artık A V M çıkarsa da e, dünyanın en şanslı çocuğu ilan edeceğim kendime. Şurada orak morak falan filan var ama. Evet, şurada ne var bakalım. Yine aynı şey. Yine aynı. Evet. Yani M yirmi dört kadar e, şey görmedim. M yirmi dört şu ana kadar en iyi şanslı benim. Çünkü herkes gördüğünüz gibi e, tak tak çekiyor. Maalesef ki böyle kişiler var. Kişilik demek istemiyorum. Çünkü bunların kişiliği yok. Yoksa buraya keskin nişancı oynamaya gelmişiz. A V M'm konusu. Tek diyeceğim şey A V M'm konusu abi. Tek diyeceğim şey bu. Hadi bakalım. <laughs> Aa, bu şaka mı? Abi bu game mi? Abi çok iyiymiş ya. A V M mükemmel bir şey. Oy, oy, dört x falan filan. Oy, çok seviniyorum, çok seviniyorum. Mükemmel, mükemmel. Mükemmel. Gerçekten mükemmel abi. Yani A V M ve M yirmi dördün çıkması yani bir de Allah'tan M yirmi dört ile A V M seviyorum dedim. Yani ikisi de çıktı bana. Çok şanslıyız yani. iki x ne yapayım ben abicim ya. Allah aşkına bana biri söylesin. Ben M yirmi dördün yani M yirmi dördün ne yapayım diyecektim. Yok mu iki tane A V M? Yokmuş. Ama M yirmi dört var. altı x. Tamam abi. Ee, altı x'e takacağım çünkü e, çok yakın, yani çok uzak mesafelerde olmasa da takarız sekiz x'e sonuçta. M yirmi dört yine var bu arada ama tak da yine alacağım. Biliyorum bazı şeyler var, o yüzden alıyorum. Yoksa vallahi hiç şeyim yoktur yani. Yani A V M konuşacak bundan sonra büyük ihtimalle ama e, sevindim yani şu an. Bakalım bakalım neler neler olacak yani. A V M hoş tutar beni ya. Çünkü A V M mükemmel bir silahtır. Ve gösteri yapacağım büyük ihtimalle size. Ee, şu an adam adam aramaya çıkacağız. Keşke araba olsaydı ama mutlu araba yok. Ee, Gerçekten muazzam oynamayı özlem. P U B G uzun zamandır oynamıyorum. İlk defa böyle videoda falan oynuyorum. İki haftadır, üç haftadır oynamıyorum. Ama ona rağmen iyi oynadığımı düşünüyorum. Ee, bakacağız artık. Burayı biri lootlamış gibi değil, bilmiyorum ama bakacağız artık. Hmm. sekiz alacağım ben ya bu ihtimalle. Bakın gördüğünüz gibi herkes tak tak çıkıyor. Yani doğru düzgün oynayacaksanız doğru düzgün oynayın. Gerçekten çekilmez bir halimiz var. Tok tak tak keskin şey keskin nişancı değil de tak tak çekenlere bakın, sizin bir şey diyecektim de. Neyse. Adamlığınız yok oğlum. Sizin adamlığınız gram yok. Allah nasıl vuruyor? Az vuruyor ama. Tamam abi, şurada hemen hızlıca içelim. Vallahi şunu diyeyim. Güzel bir maç olmadı <laughs> benim için çünkü kill yok. Sakin bir atlaydım, A V M ile M çıkar diye harbiden çıktı yani. Ama şu an tamam artık abi sekiz sekiz takacağım ya. İki tane sekiz sekiz var benim. Şu an gayet iyi, tamam. Nerede onlar ya? Evet. Bu ne abi ya? <laughs> Umut Çalı. Kardeşim kendine dikkat et. Hiç vallahi hiç uğraştıramadım. Teşekkür ederim. Şundan bir tane basalım abi. Ses kasmak önemli arkadaşlar. Bakın ben oraya bakıyordum. Şimdi ben oraya bakmaya devam etseydim büyük ihtimalle ölmüştüm. Mermi değiştirip sıkmak çok kötü bir avantajdır. Ee, sürekli hareket halinde olmanız gerekiyor. Zaten bunu bilmeniz lazım arkadaşlar artık. Bunu bilmiyorsanız arkadaşlar zaten ölün direkt abi. Zaten bu arkadaş gibi ölün. Bilmez lazım. Hani hareket halinde olup mermiyi şey yapıp hemen e, sıkmak derdindesiniz. Bu kötü bir şey yani. Kötü bir alışkanlık. Pompalıdan dolayı böyle olabilir ama Şu an uzaktan fight istiyor, etmek istiyor canım. Uzaktan böyle çat çat birimizi vuralım. Evet. Aga. Lan oğlum. Hayır. Hayır. Bu güzel vuruşları kaçırmamam lazımdır. Bir şey yapma ananı avradını alan. Ve A V M mermisi bitiyor. Olamaz. <laughs> Hemen gidelim abi. Bir dakika lan, ben ne yapıyorum he? Bir dakika lan. Evet. Evet. Şu an orada bir tane tava gördüm. Muhteşem bir şey. Evet, A V M mermisi olmayınca yüzden tayfa. O sen orada bir ara adam gördüm sanki ama sağ tarafta şöyle ağacın oradaki yerde sanki bir tane böyle kıpırdaşımı gördüm böyle bir. Ama bakacağız bakacağız. Evet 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 ses de geldi bana. Evet, güzel. Ama adam yok yani. Bu adamların hiçbiri yok yani. Ağlayacağım büyük ihtimalle ama biraz daha tutarsam kendimi ağlamayacağım. Tam karşımda bu arada ama karşımdaki şahıs ve Türk yani. Türk kardeşlerimize selam olsun buradan bu arada. Oo. Uzalan bebe. Çok iyiyiz ya. A V M'miz var. İki A V M bulunca ben. Tamam tamam. Uğraşmayacağım fazla. Evde adam var sanırım. Çok seviyorum A V M'yi. Sanki bana bir tane ses geldi ama.
Uy. Sonunda böyle güzel bir vuruş yakaladık. Bu alana giremeyeceğim, evet. Onu bir farkına vardım ben artık böyle bir. Evet arkadaşlar, çok güzel vuruş yakaladık. Son iki kişi kala böyle bir ölüm istemezdim. Ama yapacak bir şeyim yok. Ağlayacağım artık ama yüreğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ağlıyorum şu an. Evet ağlıyorum, evet. Evet arkadaşlar, evet ağlıyorum. Ama bunu belli etmiyorum, evet. Hayır. Lanet olsun dostum, hayır. Aga be, aga be, bu kadar güzel bir maçta bırakılmazdı ama arkadaşlar sonunda çok güzel vuruş yaptım. Yani e, bu maç yani gerçekten bir tane daha oynayacağım. Sizler için bir tane daha oynayacağım. Çünkü çok doyamadım ve çok güzel vuruş yaptım sonunda. Ee, hadi bakalım. Uzun zamandır da oynamıyorum yani, gerçekten özlemişim. Biraz da paslanmış gibiyiz ama hesap tanıtımı için şu an kıyafetimi değiştirmiyorum. Normalde değiştirdim her maçta ama siz merak edin diye bu beğeniyorum. Amına. Bu arada kırk like de gelir bu arada arkadaşlar. Ayıp ediyorsunuz ya. kırk like de gelir yani. Hatta elli like mi yapsak şunu? <laughs> Bir A V M daha çıkarsa zaten o oyun biter benim için. Şu an nagat çıktı, full nagat çıkacağına yemin edebilirim ama yapacak bir şey yok. Tabi tak takla oynamak çok saçma olduğu gibi çok da beceriksizlerin işi. Bununla dönüyorum. Yok. Muhteşem orada. Gerçekten muhteşem maçtı ama nereye atlıyoruz ama bakıyorum haritada. Ee, gerek hiç uğraşmadım. Bu arada e, sezon e, baya böyle bir baya sezon gerizekalı tır. Bu saat kaçta? Bak gece saat kaç? Allah Allah. Lan bu ne işin var burada bu saatte ya?
Neyse. Evet. Şöyle üstümüze bakalım. Kimseler yok. Oh mis. Bir de A V M mi çıkıyor? Mis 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 artı mis. Evet, bir de harita mı kısıyor? Artı artı artı. Bu arada dört x bulmamız bir ayrı o tak tak maalesef ki şu an adam gelirse taktik öldürmek zorunda kalacağız. Çünkü taktikten başka silahımız yok. Ee, S P S. Yani yakın mesafede ağlatır. Ben sana güveniyorum uzak mesafede. Arkadaşlar. Bunlar ne yaptığını hiç bilmiyorum diyeceğim daha M K sıkıyor ya. Abi ağlayacağım. M K nedir? M K nedir nedir? Gözünüzü seveyim ya. M K kullanıyorlar. İşte şu M K, işte oto hepsine yani çekmeyi bırakın. Bu arada net bir tane e, M K almak zorundayım çünkü adamlar alıyor. Sıkıntı orada işte, adamlar M K ile saldırıyor. sekiz x işime yarayacaktır büyük ihtimalle. Çünkü bir nagat falan da çıksa fena olmazdı aslında ama çıkmadı. altı x buldum ve S S buldum, güzel. En azından otomatik gibi bir şey. Şuraya da altı x takalım hemen. Hadi hiçbir şey çıkmadı. Alanın içinde alana ölmeyeceğim abi. Bu sefer alana ölmeyeceğim. Yine araba yok yani, bu modlarda araba olmadığını ben de biliyorum ama keşke olsaymış yani bakın. J D biri J Has D biri A V M bulmuş. Bakın herkes arkadaşlar, bundan sonra herkes A V M ile oynayacak maalesef çünkü öyle. Herkese çıkar, bize çıkmaz. Ee, nedir bu? A V M. Bu ne lan, ışığı bir anda düştü bunun. Heh. Şarjım altı, sıkıntı yok. Şarjda da sıkıntı. Yani şarjı hemen yanımda. Şu maçın bitsin zaten video kapan, kapanacak. Evet, önümüzde sesler var. Çok sevdiğim sesler değil ama. Şöyle bakalım. Bunlar çok sevdiğim sesler değil çünkü adamlar iyi. Anlamadım.
Hadi siktir git orospu çocuğu. Ha, kimi düşürdüm? Ona lan. <laughs> Abi bu ne ya? Gözünü seveyim. Vallahi adamlar çok şey. Of be, adamlar da A V M loot'u olmuş yani. Oh oh. Allah lootunuzu bol etsin kardeşim. Bu ne oğlum ya, adamlar mükemmel bir şey. Adamlar benim için mi loot yaptı lan acaba? Tamam abi, ben senin yerini tam olarak da şey yapmasam da senin yerini neredeyse öğrendim. Evet, öğrenememişim. Neredesin? Al. Evet, yine bir tane dağda bayırda e, pusan bir tane bir karşınızdayım. Evet, neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun. Daha fazla video istiyorsanız videomu like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.